Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Hazreti Hasan ondan rivayet ediyor radıyallahu anh. Diyor ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Dediler ki inne lillahi azze ve celle fi kulli leyletin min Ramazan. Allah Azze ve Celle Ramazan'ın her gecesinde sitte mi'eti elfin altı yüz bin tane altı yüz bin sitte mi'eti elfin atika minen nar, cehennemden azatlısı vardır. Her gece altı yüz bin.
Hı, hı.
Her gece bir şehir. Öyle değil mi?
Evet.
Ümraniye'nin nüfusu ne kadar?
Bir milyon vardır.
Yani Anadolu'da bir şehir.
Tabii.
Ben Elazığlıyım, yani olsam Elazığ altı yüz bindir diyelim, yedi yüz olsun. Büyük şehir olamamış. O tarafa git Malatya bir milyon. Diyarbakır'a git bir buçuk falan. Anadolu'da şehirler beş yüz, altı yüz, yedi yüz, öyle değil mi?
Evet.
Her gece altı yüz bin tane diyor Allah'ın cehennemden azatlısı vardır. Her gece. Sonra bitmedi. فَاِذَا كَانَ آخِرُ لَيْلَةٍ أَعْتَقَ اللّٰهُ بِعَدَدِ مَنْ مَضَى. Ramazan'ın son gecesi olduğu vakit ise o son geceden önce Allah ne kadar cehennemden azat etmişse son gece bir o kadar daha, bir o kadar var.
Çok güzel.
Ne büyük müjde.
İnşallah Allah bize de nasip eder inşallah.
Yani yirmi dokuz gece amin. yirmi dokuz gece var şimdi bu Ramazan. yirmi sekiz gecede altı yüz, altı yüz, altı yüz, altı yüz, altı yüz kaç yapıyor? O kadar matematiğim yok. yirmi sekiz çarpı altı yüz son gece bir o kadar. Bir o kadarını daha Mevla Teala Hazretleri bağışlar diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Haber veriyor.
Güvencimiz o zaten hocam.
He, müjdelerine sığındık.
Güvencimiz o.
Allah'ım bizi o müjdeye nail eylesin.
Amin.
Ya bak şimdi burada bir hadis-i şerif var. An Enes İbni Malik radıyallahu anh. Enes İbni Malik radıyallahu anh naklediyor. Mübarek sahabe. Gâle gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki Mâzâ yestakbilukum ve testakbilûn. Siz neyi karşıladığınızı ve sizin de neyi karşıladığını biliyor musunuz? Farkında mısınız diyor. Siz neyle karşı karşıya olduğunuzun farkında mısınız? Selâse merratin. Üç defa tekrar ediyorum. Üç defa cemaate diyor ki sizin neyi karşıladığını ve sizin de neyi karşıladığınızı biliyor musunuz?
Fekale Ömer ibn Hattab radıyallahu anh. Hazreti Ömer Efendimiz o meclisin içinde. Dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam. Vahyun nezel. Allah bir ayet mi indirdi? Cebrail Aleyhisselam bir ayet mi indi, haber getirdi? Ne oldu? Bizim, bizi karşılayan şey nedir? Efendimiz buyurdu ki la, hayır, ayet yok. Peki aduvun hadar, düşman mı geliyor? Bizi karşılayan bir düşman mı var? Göremediğimiz vadilerin arkasında bize haber veriyorsun. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah haber verdi mi?
Tabii canım.
Üç günlük düşman geliyor dese Cebrail Aleyhisselam haber ver, verir, verdi mi? Verdi. Dedi ki düşman mı geliyor ya Resulallah? Efendimiz buyuruyor hayır, düşman da gelmiyor. Peki femâzâ, bizi karşılayan nedir ya Resulallah deyince Efendimiz buyurdu ki İnna Allâhe yagfiru fî evveli leyletin min şehri Ramazâne li kulli ehli hâzihil kıble. Müjdeye bak, müjdeye. Allah Azze ve Celle Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesinde, Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesinde şu kıble ehlinden olan herkesi bağışlar.
Elhamdülillah.
Kıble ehlinden olan herkesi bağışlar. İşte herkesin bağışlandığı, bağışlanacağı, kıble ehlinden olan herkesin bağışlanacağı o gün sizin karşınızda dedi.
İnşallah, inşallah.
Şimdi dördüncü gün ama olsun, yine müjdeyi, müjde müjdedir.
Olsun hocam, müjdenin geci olmaz.
Elhamdülillah. Ve eşara biyedihi ileyha. Parmaklarıyla da kıbleyi gösterdi. Şu kıble ehlinden olan herkese Allah Celle Celaluhu Ramazan'ın ilk gecesinde mağfiret eder buyurdu.
İnşallah.
Feceale raculun beyne yedeyhi yehuzzu ra'sehu. O sırada cemaatin içinden birisi başını ellerinin arasına aldı, böyle sallanmaya başladı ve yakulu beh beh. Biz vah vah diyoruz ya. O da öyle dedi. Sahabenin içinden birisi başını ellerinin arasına aldı, şöyle bir sallanmaya başladı. Vah vah demeye başladı. Yani biz böyle deriz ya, vah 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 başımıza gel. Allah Allah. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz baktı ki bu böyle vah vah ediyor. Ya fulan daqa bihi sadruk. Benim bu söylediğim şeyden dolayı senin gönlün mü daraldı? Müjde var. Sen böyle sevinir gibi yapmıyorsun. Vah vah ediyorsun. Deyince adam ne dedi? La. Yok ya Resulallah dedi. Velakin zekertul münafık. Aklıma münafıklar geldi.
Aklıma münafıklar geldi. Yani sen şimdi dedin ki bu kıble ehlinden olan herkes bağışlanacak. E bizim içimizde münafıklar var. Geliyorlar bizden beraber namaza duruyorlar.
Kıbleye yöneliyorlar.
Kıbleye yöneliyorlar. Sonra arkamızdan iş çeviriyorlar. Kuyumuzu kazıyorlar. Müslümanlara oyun ediyorlar. Gidiyor Yahudilerle anlaşıyorlar. Ama bizi görünce de biz sizdeniz diyorlar. Ben onları aklıma gelince üzüldüm yani bu münafıklar da mı affedilecek? Sindiremiyor içine yani. Öyle mi? Ama biz de sindiremiyoruz. Şimdi adam Ramazan'da iftar çadırı açıyor. Geliyor işte Yasin vel Kur'an Kur'an okuyor. Ondan sonra cenazeye geliyor, elini açıyor, dua ediyor. Namaz kılıyor ama münafık. Münafık. Kur'an bu zamana hükmetmez diyor.
Karşı.
Şeriata laf ediyor. Allah'ın kitabına laf ediyor. Kur'an kurslarına gericilik, yobazlık diyor. Sakala sarığa, çarşaf-ı şerife. Ama sorsam Müslümanım diyor. Bu münafık.
Doğru.
E şimdi bu müjdeye göre ya insan diyor ki bu münafık, Allah'ım affetme bunları ya, bu zalimleri ya. Bunlar bizim dinimizden, kitabımızdan oyun oynuyorlar. O adam da üzüldü yani. O kimse ismi geçmiyor burada ama o da üzüldü. Efendimiz ne dedi ona? İnnel münâfikîne humul kâfirûn. O münafıklar var ya, sen rahat ol. Onlar kafirlerin ta kendisidir.
Evet.
Ve leyse lil kâfirîne fî zâlike şey. Bu gecede de kafirlere hiçbir şey yok. Kafirlerin alacağı hiçbir nasip yok. Hiçbir feyiz yok. Hiçbir rahmet yok. Hiçbir mağfiret yok. Allah biliyor kalplerde olanları. Allah biliyor kim bu kitabı tasdik ediyor. Allah biliyor kim bu şeriatı seviyor. Kim Allah'ı seviyor, Resulullah'ı seviyor. Kim yalandan secdeye başını koyuyor. Kim Allah için bunu yapıyor. Mevla içimizdekilerini biliyor. İster gizleyin, ister açığa çıkartın. Mevla her şeyi en iyi biliyor. O yüzden dedi ki sen üzülme. O münafıklar kafirlerin ta kendisidir ve kafirler için de bir bağışlanma yok. Ta ki tövbe edip imanlarını düzeltmedikleri müddetçe. İman etmedikleri müddetçe. Allah muhafaza eylesin.
Amin.
Ya. <clears throat> Bir başka hadis-i şerif. Bu hadisi de e, kim naklediyor? Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh. Efendimiz Allah'ım şefaatlerine nail eylesin. Diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. İnna Allahe ferada siyame Ramazan. Allah Ramazan'ın orucunu farz kılmıştır. Ve senentu lekum kıyamahu. Ben de size gecesinde ibadet etmeyi sünnet kılıyorum. Allah gündüzleyin size oruç tutmayı farz etti. Ben de Allah'ın elçisi olarak geceliğin ibadet etmeyi size sünnet olarak miras bırakıyorum.
Çok
Femen sâme, kim Ramazan orucunu tutarsa, ve kâmehu, ve gecesinde de böyle işte teravihe gelir. Teheccüde sahur vaktinde yemeğini yedi veya öncesinde veya sonrasında imsak çıkmadan teheccüd namazı kıldı. Kalktı, estağfirullah, estağfirullah, Allah Allah dedi. Kim böyle geceyi de ihya ederse imanen ve ihtisaben, Allah'a iman edecek ve sevabını da Allah'tan bekleyecek. Allah'tan bekleyecek. Böyle yaparsa harace min zunubihi ke yevme velettuhu ummuhu. O diyor ki anasından doğduğu gündeki temizliği gibi günahlarından çıkar da kurtulur. Allah onu temizler.
Elhamdülillah.
Ne yapacak? Gündüz oruç tutacak, gece ibadet edecek. Gündüz oruç tutacak, gece gece ibadet edecek. Efendimiz yatsı namazını cemaatle kıldın, sabahı cemaatle kıldın, tüm geceyi ibadetle ihya etmişsindir buyuruyor. Ne yapıyor? Yatsıyı cemaatle, sabahı cemaatle kıldın mı geceyi ibadetle geçir. Eğer orada tabii yanlış bir iş yapmazsa. Gitti yatsıyı kıldı, konuşmadı, malayani yapmadı, boş işler izlemedi, görmedi, bakmadı, dinlemedi, gitti Bismillah dedi, yattı. Sabahta kalktı, camiye cemaate geldi, namazını kıldı. Geceyi sanki ibadetle geçirmiştir. Allah böyle olanlardan eylesin. Şimdi sahura kalkıyoruz, yemeğe kalkıyoruz. Ne yapacağız? Yapacak iş belli. Yemeği yedik. Hemen abdesti alacağız. İmsak çıkmadan seccadeyi serip teheccüd namazı kılacağız. Çok büyük sevabı var. Çok büyük. Bakın şöyle bir ezan, bir cemaatte gelene kadar şuradan böyle bir hadis-i şerif daha var. Bak burada Haşim Hoca her akşama bir hoca efendi sohbete çağırıyormuş. Ben de salı günleri geleceğim. Erken gelin, böyle sohbet şey olsun. İstifade edelim birbirimizden. Yarın da başka hoca gelecek, sonra başka hoca. En az yarım saat kala, yirmi beş dakika kala burada olalım inşallah. Güzel şeyler dinleyelim, duyalım, gayrete gelelim. Bak Peygamberimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam. Bunu da bu hadisi de okuyayım, bitirelim. Birazcık uzun olsun. Bir beş on dakika bir şey olmaz yani. Zarar etmeyiz, kazanacağız inşallah. Burada duyduklarınız çok güzel şeyler duyacaksınız. Efendimiz buyuruyor ki bir gün ne zaman? Şaban'ın son gününde. Şaban'ın son gününde topladı cemaati. Çıktı hutbeye Peygamberimiz. Dedi ki ya eyyühen nas kad azallakum şehrun azimun mübarek. Ey insanlar! Çok azim, büyük, yüce ve bereketli bir ayın gölgesi üzerinize çöktü. Şaban'ın son gününde söylüyor Efendimiz. Daha Ramazan girmemiş.
Şehrun fihi leyletun hayrun min elfi şehr. Bu öyle bir ay ki bu ayın içerisinde bir gece var. O bir gece bin aydan daha hayırlıdır. Bu öyle bir ay ki bu ayın içerisinde bir gece var. O, o bir gece var ya, o da bin aydan daha hayırlıdır. Şehrun cealallahu siyamehu faridaten. Bu öyle bir aydır ki Allah bu ayda oruç tutmayı farz kılmıştır. Ve kıyame leylihi tatavvuan. Gece namazını, ibadetini ise nafile yapmıştır. Farz değil ama yaparsan çok sevabı var. Men takarrabe fihi bi hasletin minel hayır. Kim bu ay içerisinde hayırlardan bir hayırla, güzelliklerden, salih amellerden bir salih amelle Allah'a yaklaşırsa, mesela geldin camiye iki rekat nafile namaz kıldın. Tuttun bir lira birine sadaka verdin. Kim nafile bir şey yaparsa kâne kemen edde faridaten fîmâ sivâhu. O sanki Ramazan'ın dışındaki on bir ayda yapılan farz bir ibadet yapmıştır. Ramazan içerisinde yaptığın nafile ibadete Ramazan'ın dışında yapmış olduğun farz ibadet sevabı veriliyor. Yani gece kalktın iki rekat teheccüd namazı kıldın ya, sanki diğer on bir ayın içerisinde yapmış olduğun farz ibadet sevabını alıyorsun. Bir lira sadaka mı verdin? Sanki bir lira zekat vermiş, farz ibadet yapmış gibi sevap alıyorsun. Bir kere Allah mı? Ne yapıyorsan artık. Farz ibadet sevabı veriliyor. Ve men edde feridaten fihi. Kim de Ramazan ayında farz ibadeti yaparsa, şimdi yatsı namazına geldik değil mi? Farz kılacağız inşallah. Diyor ki Efendimiz, kâne kemen edde seb'îne feridaten fîmâ sivâhu. O kişiye de Ramazan'ın dışındaki yetmiş farz sevabı verilir. Şurada kılacağın, Ramazan ayında kılacağın farz namazına Ramazan dışında kılacağın yetmiş tane farz yatsı namazı denk geliyor. Ramazan'da kıldığın bir yatsı namazı Ramazan'ın dışında kıldığın yetmiş yatsı namazına denk geliyor. Neden? Ramazan kıymetli, Allah yetmişle çarpıyor. Bu ayda yaptığın ibadetleri daha da arttırıyor. Kulum cennet benim diyor. Defter benim. İstersen fazla yazdırırım. İstersen çok yazdırırım. Kim ne diyebilir? Allah'ım niye fazla yazdın diyebilir mi kimse? Allah'ım niye çok veriyorsun diyebilir mi? Ağaya mesela bir ağa olsa, bir paşa olsa, bir kral olsa dağıtıyor. Kim ona der ki niye veriyorsun? Niye dağıtıyorsun? Ağa, ağadır o, paşadır o, değil mi? Kraldır. Veriyor mülkünden, hazinesinden veriyor. Kimse demez ki niye veriyor? Ver dersin, ver. Allah da veriyor Ramazan ayında, veriyor. Ver ya Rabbi. Ne yapacağız? O zaman daha çok gayret edeceğiz. Bak farz ibadete yetmiş farz sevabı veriliyor. Sonrasında ve huve şehru sabrı, sabır. Bu ay sabır ayıdır. Ve sabru sevabuhul cennet. Sabrın karşılığı da cennettir. Allah Allah. Sabrın karşılığı cennet. Sabır edeceğiz, sabır.
İftarda, iftardan önce trafikte, orada burada sabır yapacağız. Oruçluyum diye gergin öyle bir hakkımız yok. Ben oruçluyum. Allah sana orucu verdi ki yani sen sağa sola sataşasın diye mi verdi? Ben Müslümanım, bana karışmayın. Ne demek ya? Ben Müslümanım abi. Tabii ki ben oruçlu olacağım, yumuşayacağım. Oruç tuttukça yumuşamam lazım benim. Oruç tuttukça gerilen, sinirlenen bir insansam haşa o zaman bu din, haşa ve haşa yamuk bir din o zaman. Allah bize yamuk bir şey mi emretmiş ki biz oruç tuttukça sağa sola saldıran birisi oluyoruz? Hayır. İnsan yani oruç tuttuğu zaman oruç onu ne yapması lazım? Dizginlemesi lazım, sakinleştirmesi lazım, sessizleştirmesi lazım, mülayimleştirmesi lazım. Ama ben orucum, aman kimse bana yan bakmasın, eve gittim herkese ters baktım, sokağa çıktım, ben orucum, öyle öyle bir şey yok. Yapmayalım. <coughs> Gayret edelim. Sabredelim, kimseyle takışmayalım, kimseye laf demeyelim. Trafikte bize küfür etseler bile, bakın Efendimiz burada mı söylüyor, başka bir hadiste söylüyor. Diyor ki sizden biriniz oruç tutarsa, ona birisi gelse küfür etse, küfür etse, seabbe diyor ona, küfür etse, hakaret etse, o desin ki ben orucum. Küfürü de geçti. Peygamberimiz diyor ki ona gelse tokat atsa, vursa desin ki ben orucum, ben orucum. İnni saim, inni saim desin. Bunu söylüyor Peygamberimiz. Buranın devamında cemaat-i Müslim'in şurada işte oruç iftar ettirmekle alakalı hadis-i şerif devam ediyor. Efendimiz buyuruyor ki kim bir oruçluyu iftar ettirirse o iftar ettirmek onun günahlarına kefaret olur. Evimize mutlaka fakir, fukara, muhtaç, akrabalardan, tanıdıklardan, komşulardan çağıralım. İftar ettirelim. Beraber onlarla sofraya oturalım. Çağıralım, bunu yaşayalım, yaşatalım. Bunun sevabı da çok. Efendimiz diyor ki günahları bağışlanır. Boynunu cehennem azabından kurtarır. Ve bir de o oruçlunun sevabından alır ki oruçludan da hiçbir şey eksiltilmez. O oruçlu akşama kadar ne kadar kazandı Allah bilir. Belki çok salih birisiydi, belki çok samimi birisiydi, belki çok imanlı, kuvvetli birisiydi. Akşama kadar doldurdu, doldurdu, doldurdu sevabı, zikir etti, Kur'an okudu, iyilikler yaptı, güzellikler yaptı, Rabbimizin rızasını kazandı. Sen böyle güzel bir adamın orucunu açtırdın. Onun sevabını ondan hiçbir şey eksilmeden alıyorsun. Peygamberimizin müjdesi var. Bunu kaçırmayalım ya, bir oruç açtırmak nedir? Hocam şimdi diyeceksiniz ki ya durumlar iyi değil, zaten ekonomik sıkıntılar var. Hemen oradan da birileri ya Resulallah leyse küllene yecidu ma yufattiru saim. Biri kalktı dedi ki ya Resulallah biz fakir insanlarız. Sen diyorsun oruç açtırın ama bizim imkanımız yok. İftar ettirecek durumumuz yok. Nasıl yapacağız biz bu işi deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Resulullah buyurdu ki Aleyhisselatü Vesselam yu'tillahu haze sevâbe men fattara saimen ala temratin ev ala şerbeti mâin ev mezgati lebenin. Allah bu sevabı veriyor.
Hatta kime veriyor biliyor musunuz? Bir hurmayla dahi oruç açtırana veriyor. Bir bardak su ile orucunu açtırana bu sevabı veriyor. Bir yudum süt ile birinin orucunu açtırana bu sevabı veriyor. İlla sofralar kurmayı, böyle üç çeşit, beş çeşit yemekler yapmayı, evi, hanımı, yenge hanımı zora sokmayı gerek yok. Varsa yap, keşke yapsak. Böyle güzel sofralar kursak, fakir fukarayı yedirsek, içirsek, böyle elimizdeki avucumuzdakini ortaya koysak, Allah'ım bu kulların sen rızan için oruç tutmuşlar. Ben de ona elimdeki imkanlarla, senin bana vermiş olduğun rızıklarla ikramda bulunuyorum ya Rabbi desek bu ne güzel. Ama yok diyelim, yok yani. Bazımızın yok, durumu iyi değil. Efendimiz diyor, hurmadan da açtırsan bu sevabı alacaksın kardeş. Kaçırma bu işi. Paylaş yeter ki. Az da olsa paylaş. Şimdi cemaat-i Müslümin az daha sabrediyoruz, bitiriyorum inşallah. Çünkü bunu bitirmem lazım. Efendimiz hutbede öyle düşünün. Hutbe irade ediyor. Çünkü bu hutbenin devamı. Burada önemli bir şey var. Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, Ramazan ayında dört şeyi çoğaltın. Ramazan ayında dört şeyi çoğaltın. Ondan önce de şunu söylüyor. Diyor ki kim elemanının yanında çalışan işçisinin yükünü hafifletirse Allah onun günahlarını bağışlar. Men haffefe an memlukihi fihi gaferallahu leh. Kim elemanının işini hafifletirse, sekiz saat çalıştırıyorsun. Kardeş dedin ki senin işini yedi saate düşürdüm, altı saate düşürdüm. Kim işini hafifletirse Allah onun günahlarını siliyor. Allah onun yükünü hafifletiyor. Devamında onun günah, onun ce-, boynunu cehennemden azat eder diyor ve şunu söylüyor Peygamberimiz. Ramazan'da şu dört şeyi çoğaltın. Dört şeyi çoğaltın. Arkadaşlar bunu iyi alalım. Sonra gidip hatır anlatacağız. Herkese söyleyeceğiz. Ramazan boyunca bunu da yapacağız inşallah. Allah'ın izniyle. Bu, bu niyetle dinleyin. Böyle dinlerseniz yaparsınız, muvaffak olursunuz ve sonunda bu ecre, mükafata nail olursunuz. Vesteksiru fihi min arba'a hisalin. Dört hasleti çoğaltın. Nedir o? Hasleteyni turduna bihima rabbekum. Bu dört taneden ikisiyle Rabbinizin rızasını kazanırsınız. Dört taneden ikisiyle Rabbinizin rızasını kazanırsınız. Ve hasleteyni la gina bikum anhuma. O geri kalan ikisinden de zaten e, ihtiyaçsız olamazsınız. Mecbur onu yapmak zorundasınız. Yani ben yapamam edemem yok. Zaten mecbursunuz onu yapmaya. Muhtaçsınız yani diyor Peygamberimiz. Peki fe emmel hasletani letani turduna bihima rabbekum. O Rabbinizin rızasını rızasını kazanacağınız iki haslet nedir? Fe şehadetu en la ilahe illallah. Birincisi la ilahe illallah. Kelime-i tevhidi arttıracaksınız Ramazan-ı Şerif'te. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasul. Birincisi bu.
Yolda gidiyorsun, yengemiz evde yemek yapıyor, neyse işte işe gidiyorsun, geliyorsun, ne yapıyorsun? Araba sürüyorsun. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Devam. Arttır diyor Peygamberimiz, arttır. İkincisi ne? Ve testağfirunehu, ve Allah'tan bağışlanmayı arttıracaksınız. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Çok ihtiyacımız var buna. İstiğfara çok ihtiyacımız var. Peygamberimiz diyor ki Ramazan'da daha çok edeceksiniz, daha çok istiğfar edeceksiniz. Bu ikisini yaparsanız Rabbinizin rızasını kazanırsınız. Ve emmel hasletani letani la gınâe bikum anhuma. Peki mecbur olduğunuz, illa yapmanız gereken o iki haslet nedir? Birincisi feteselûnallâhel cennete. Allah'tan cenneti isteyeceksiniz. Ben istemiyorum diyen yok. Herkes mecbur isteyecek değil mi? Kim, kim istemez cenneti? Hepimiz istiyoruz. Mecburuz cenneti istemeye. Çünkü aksi iki, üç, ikinci bir yer neresi oluyor? Allah muhafaza. Ve ta'uze ve ta'uzunehu bihi minen nar, ve cehennem azabından da Allah'a sığınacaksınız. Allah'ım beni cehennemden muhafaza eyle, beni cennetinle cemalinle müşerref eyle. Bu ikisini de isteyeceksiniz ve Allah şehadeti getireceksiniz, kelime-i şehadet ve bir de istiğfar edeceksiniz diyor Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Ve men saka saimen sakahullahu min havdi şey şerbeten la yazmu hatta yedhulel cennete ile bitiriyor Efendimiz. Kim oruçluya bir bardak su içirirse Allah azze ve celle de ona havz-ı Kevser'inden içirir ki artık cennete girinceye kadar ona susuzluk isabet etmez. Allah'ım bizleri duyduklarımızla amel etmeye muvaffak eylesin. Şu Ramazan-ı Şerif'in her gecesinde, her gününde böyle dolu dolu amellerle, salih amellerle, güzel işlerle Rabbimizin rızasını kazananlardan eylesin.
Amin.
Boş geçmekten, boş geçirmekten, mala yaniden muhafaza eylesin.
Amin.
Ve işin neticesinde cehennemden boynunu kurtarmış, günahları affedilmiş, haydi kulum cennetime diye girmeyi hak kazanmış kullarından eylesin.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.